Ay Merve, yani böyle çat kapı gidiyoruz ama daha fena olmasın.
Of ne gerildim Pelocuğum ya. Ben de o iş diyorum. Sen konuşmaya karışma yeter.
Sen de bu özgüven vallahi yani neye güvenip böyle davranıyoruz onu da anlamış değilim.
Tatlım benim, sence ben yaş tahtaya basar mıyım ha? Şahane bir duyum aldım. Mehmet bütün paranın suyunu kesmiş. Arzu zor durumda. S O S diyorum.
Ay sen nereden biliyorsun?
Tanıştırayım tatlım. Merve Aksak ben.
Hayır onu demiyorum. Bu bilgi bizim ne işimize yarayacak?
Ay Pelocuğum ne sordun ya? Nefret ediyorum baştan plan program anlatmaktan. Enerjim düşüyor. Geldik zaten, sus.
Bak kovarsa ben giderim söyleyeyim.
Hayır, sakin ol bir.
Ne bu? Hı? Baskın basanır gibi. Telefonları açmayınca evimi basıyorsunuz öyle mi? Yuh ya size. Yuh. Cheesecake de yapılmış.
Ayaz seviyor diye yaptım. Yani istemiyorsan çöpe atabilirsin.
Arzu iki dakika dinle bari ya.
Ne anlatacaksınız ya bana? Ha? Bana anlatacak neyiniz var sizin? Ben artık size nasıl güveneceğim ya?
Arzucuğum, vallahi yerden göğe kadar haklısın. Ne yapsan ne söylesen haklısın. Ben çok pişmanım. Bak günlerdir uyku uyuyamıyorum. Bak immün sistemim çöktü, sesime bak. Yani tamam, biz bir eşeklik ettik. Ama yirmi yıllık arkadaşlık öyle bir kalemde silinir mi? Ha? Kaldı ki biz arkadaş da değiliz. Biz birlikte büyüdük Arzu. Biz birbirimize can olduk, yoldaş olduk. Biz bir olduk. Et tırnaktan ayrılır mı? Ha? Arzucuğum sen söyle Allah aşkına. Et tırnaktan ayrılır mı? Ya neyin kini ki bu? Beş dakika izin ver bari gül cemalini görelim. Yani yatacağım burada, yalvaracağım. Yapma.
Beş dakika. Sadece beş dakika.
Gir, gir.
Tatlım benim, ben durumunu biliyorum. Hiç dağlanıp bulaklandırmadan direkt mevzuya gireceğim. Aidatını ödeyememişsin. Mehmet parayı mı kesti?
Evet öyle oldu. Ama bu sizi hiç ilgilendirmez.
Ay bir şey diyeceğim. Biz ödeyelim aidatını.
Ne münasebet canım? Aa, bunca yıl aramızda para pulu öyle bir mesele olmamış. Ben istemem öyle şey, hayır.
Ya, evet aynen öyle Pelin'ciğim. Arzu böyle bir şey kabul etmez. Hem çok kırıcı. Tatlım senin sorununa kesin çözüm bulalım. Ben diyorum ki Serhan'ın şirketinde işe başla.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Yani teşekkür ederim önerin için ama olmaz, kabul etmem ben öyle bir şey.
Ay Arzucuğum neden olmasın? Sonuçta sen muhasebe bitirmedin mi? Serhan'ın şirkette üç aşağı beş yukarı bununla ilgili bir şey yapmıyor mu? Hem şirkete de destek olursun. Bir faydan dokunur. Ben konuşacağım Serhan'la. Hemen başlarsın. Avans da verirler, durumun düzelir hem, ha?
Bence Merve harika düşünmüş. Kesinlikle yapmalısın.
Yani iyi de hayır ya, Serhan'a da emrivaki gibi olur, olmaz öyle.
Ay niye öyle olsun canım benim? Bana bak. Bundan sonra çocuklarının rızkını düşünmek zorundasın sen. Yani onlara bunu borçlusun.
Hayatım gurur yapacak yer zaman değil ki. Yani sonuçta biz de anneyiz. Annelik bunu gerektirir. Çocukların her şeyden önce gelmeli.
Aynen öyle. Bak yarın öbür gün Ayaz bir şey ister, alamazsın. Bugünü düşünüp çok pişman olursun. Anne yüreği bu. Ciğerin yanar.
Gurur yapacak bir şey yok ortada. Yani sonuçta emeğinin karşılığını alacaksın. Hem biz kardeşten öte değil miyiz?
Ay ne düşündün Arzucuğum ya? Aa düşünecek ne var bunda? Ne nazlandın tatlım benim, çocukların için diyorum. Bunu yapman gerekiyor diyorum. Kaçıncıya söylüyorum bunları? Annesin sen. Aa hadi.
Öyle mi diyorsunuz ya?
Aynen öyle diyorum. Ben de o iş halledeceğim ben.
Yani evet, Nilay ve Ayaz için kabul etmem gerek tabii.
Aynen öyle tatlım.
E tamam peki o zaman.
Ay hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman ha. Gel. Gel bir sarılacağım sana. Kalk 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 kalk. Ay canım benim ne özlemişim belli değil. Bak her şey çok güzel olacak ha. Hayırlı uğurlu olsun.
Hiç şüphe.
Ay bak ne diyeceğim. Ne zamandır salı kahvaltılarımızı yapamıyoruz. Bu hafta bir şeyler ayarlayalım ha?
Evet evet bence de kesinlikle ya.
Tamam. O zaman e, ben bir çay demleyeyim. Cheesecake'le e, içelim.
Ay canım ya. Bir şey diyeceğim. Bu öbür iş ne oldu? O işi.
Ay sen de ne merak ettin Pelin, belli değil ya. Bugün yarın haberi gelir. Yani kaç cephede savaşıyorum, yorulacağım ama. Sıcak mı ne?
Yavru ördek yola çıktı böylece. Sular üzerinde yüzdü, diplere daldı. Ama çirkinliği yüzünden bütün hayvanlar onu küçümsüyordu. Sonra güz gelip çattı. Ormanda yapraklar sarardı, bozardı. Yeldi tuttu, kopardı bu yaprakları. Kuru yapraklar dört bir yanda dans etti. Havalar soğudu, bulutlar, dolular, karlar yüklenip ağırlaştı. Karga çitin üzerinde
Uyudu mu Mila?
uyudu canım.
Al bakalım. Sana meyve salatası yaptım. Son zamanlarda yoğun çalışıyorsun, vitamin olsun.
Sağ ol.
Ee, iş yerinde günün nasıl geçti? İyi misin?
İyi işte. Her zamanki gibi.
Ay ben hiç iyi değilim Serhan. Aklım sürekli Arzu'da. Kız çok zor günler geçiriyor. Mehmet'in yaptığı malum. Onca olaydan sonra bir de parayı kesmiş. Düşünebiliyor musun? Çocuklarını beş parasız bırakmış. Arzucuk da şimdi böyle kara kara düşünüyor ben ne yapabilirim diye. Tatlım ben diyorum ki Arzu sizin şirkette işe başlasın ha.
Ya ne alakası var? Biz şu anda eleman aldığımız bir dönemde değiliz ki.
Ay sevgilim koskoca şirkette bir tek Arzu'ya mı iş bulamayacaksın, yapma.
Ya Merve, ya bu profesyonel bir iş, çocuk oyuncağı değil bu.
Serhancığım Arzu bizim arkadaşımız. Kız zaten sırtından bıçaklanmış. Çok zor durumda iki çocuğuyla birlikte. Bir de biz mi arkamızı dönelim ha?
Arkamızı dönelim demiyorum ben. Kız belki başka bir şey yapmak istiyor. Öyle pat diye işe alınmaz birisi. Yani gelsin oturalım konuşalım.
Serhancığım biz kötü insanlar mıyız hayatım? Ha? Arkadaşımızı böyle en zor zamanında ortada cas çatlak bırakacak. Çocuklarıyla birlikte perişan diyorum, kötü durumda diyorum. O çocukların vebalini biz sonra nasıl taşıyacağız diyorum. Ya aşk olsun hayatım ya. Ben senden ne zaman bir şey rica ettim işinle ilgili? Ya ilk defa bir şey istiyorum senden, kırma beni.
Tamam Merve, peki.
Ay benim iyi kalpli kocacığım. Ay.
Eline ne oldu?
Yandı.
Oya'cığım şey biz kızlarla barıştık. Yani dün akşam bir takım olaylar gelişti. Sana da anlatamadım ama böyle oldu.
Tamam Arzucuğum. Bana açıklama yapmana gerek yok. Sonuçta senin meselen. Ben zaten özledim kızları. Hadi gel oturalım.
Oya'cığım parlıyorsun yine canım.
Gerçekten bugün ekstra bir şıksın tatlım.
Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Ay ne zamandır görüşemiyorduk. Özlemiştim vallahi. Nasılsın?
İyiyim, ne olsun. İş güç. Aynı koşturmaca devam.
Yok yok. Ben seni daha farklı böyle daha iyi gördüm.
Sevgilim. Buradayız.
Ne haber kızlar?
İyi.
Konuştuğumuz gibi canım. Buradan sonra Arzu'yla şirkete uğrayacağız. Şu iş meselesini halledelim dedik.
Ay evet ya Serhan. Yani Merve ısrar edince sana da sürprizim oldu, emrivakim oldu bilmiyorum ama çok teşekkür ederim.
Olur mu canım? Ne teşekkürü? Bir daha duymayayım öyle bir şey.
Canım benim.
Ee, tamam o zaman Arzu, biz seninle şirkette görüşürüz.
Tamam.
Taylan'a selam söyle.
Söylerim.
İyi günler.
Görüşürüz sevgilim. Ya ne kadar farklıyız değil mi kocamla? Bak yıllardır bizi tanıyan herkes söyler.
Gerçi normal. Sadece senden değil, Serhan herkesten farklı.
Öyle vallahi. Ya bir de böyle ailesini düşününce hani şey bir aile ya.
Ne?
Şey tatlım bu Aksaklar yani Serhan'ın ailesi. Yani böyle çok zengin, varlıklı bir aile olmalarına rağmen çocuklarıyla iletişimi sıfır. Yani neden çocuk yapmışlar belli değil.
Tek çocuk olmasına rağmen bir de yani.
Öyle. Sen Serhan'ı vermişler Galatasaray yatılıya. Hafta sonları da almamışlar. Bu garibim de öyle sabi haliyle kendi kendine büyümüş işte.
Hiç hayvan besledin mi küçükken falan?
Yok olmadı. Ben yatılıda okudum. Orada hayvan beslemek imkansız. Yani tek karşılaşabileceğin hayvanlar kara fatmalar. Niye gülüyorsun ya? Bizim onlarla harika bir ilişkimiz vardı. Böyle mükemmel bir sevgi bağı. Biz onları yarıştırıyorduk. Hatta üstüne bahis oynuyorduk.
Dolayısıyla ne aile düzeni görmüş, ne sevgi, ne şefkat. Ama bak bugüne sevgi dolu bir aile babası.
Evet. Yani bence de Serhan'ın en büyük başarısı o koca koca şirketler değil, sevgi görmeden böyle bir aile kurabilmesi.
Değil mi?
Evet, kesinlikle. Ay bir de çok iyi bir baba.
Aynen. Aynen.
Çok. Şanslısın ha.
Her zaman bebeğim.
E hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. İşin hayırlı olsun Arzu.
Teşekkür ederim.
Bay bay. Merve. Esra'dan haber var mı?
Aradı bugün uğrayacakmış.
Ya beni de çağır, tamam mı? Merak etme, ben de geleceğim.
Tamam tatlım, çağırırım. Öğreniriz bakalım neler dönüyor. Oya'cığım tatlım görüşürüz şekerim. Bay bay.
Arzuş, bay bay.
Arzu.
Tatlım.
Hazır mısın?
Ay bilmiyorum, heyecanlıyım.
Sakin. Merhaba. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz Merve Hanım. Yüzünüze hasret kaldık vallahi.
Ay çok yoğundum şekerim, anca fırsat buldum. Ne haber? Hoş bulduk. Rızoşka yerinde mi acaba?
Vay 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 vay.
Abicim. Oh.
Prensesim gelmiş. Hoş geldiniz. Geçelim.
Hadi. Ya burası böyle biraz soğuk durmuyor mu ya? Asık suratlı bir havası var gibi. Ha? İnsanın böyle burası migrenini azdırır. Şimdi yeni şirketlerde dinamizmi arttırmak için yeni ortamlar yaratıyorlarmış. Ortak alanlar, bilardo masaları, pimponlar, cincirler. Yani fena fikir değil ha. Ne dersiniz?
Serhan'ın bunlarla hayatta işi olmaz. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başka bir şey yok.
İş yerinde iş yapılır Rıza'cığım. Değil mi?
<laughs> Arzucuğum şimdi böyle dedi diye gözün korkmasın senin. Serhan bildiğimiz Serhan her zaman aynı işte.
Yok canım, e, çalışmaya geldik. Doğru söylüyor.
Beni çağırmışsınız Serhan Bey.
Gel Enver gel. Gel. Gel bak seni Arzu ile tanıştırayım. Biliyorsun işe yeni başlıyor. Arzu, Enver. Bir süre ee, seni asist edecek. Sonra artık müşterileri birlikte gidersiniz. Oradan sonra da sunumlara yardımcı olur. Tamam mı?
Tabii Serhan Bey. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Başka bir şey yoksa ben çıkayım.
Tamam.
İyi günler.
İyi günler. E bunu da hallettiğimize göre bir hayırlı olsun kahvesi içeriz ha Serhan?
Ben hemen söyleyeyim. Bahaneyle iki lafın belini kırarız.
Aa, yok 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 yok. Ben, ben kahvemi içtim. Biraz sonra toplantım var zaten.
E, o zaman ben de hemen Enver Bey'le çalışmaya başlayayım.
Harika.
<laughs> Al birini vur ötekine. Bu da işkolik çıktı. Rizoşko hadi. Size kolay gelsin işkolikler.
Soya sütü var değil mi sizde?
Var.
Ay şahane.
Arzu yeni bir hayata başlıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Onu acayip sürprizler bekliyordu. Ve Arzu da sanki bunun farkında, hissediyor gibiydi.
Merve nerede? Mutfakta. Al sen çekil. Ha geldi mi?
Tatlım benim, bir sakin. Eli kulağında gelecek şimdi.
Öğrenebilmiş mi bir şey? Ha?
Deliliyle gelecekmiş.
Ay, ay heyecandan öleceğim ben galiba.
Ay Pelin'cim bir sakin olur musun? İster misin şundan?
Ay içim bir şey, vallahi heyecandan öleceğim ben ha. Ha geldi galiba.
Pelin'cim nefes al. Oksijen gitmiyor.
İyi akşamlar.
Hoş geldin bebeğim, nasılsın?
Sağ olun, siz?
İyiyim ben de. Aa, saçlarına bir şey mi yaptırdın? Bayağı güzel gözüküyorsun çünkü.
Ay sağ olun. Gerçi fön çektim, bir şey yapmadım ama sizin güzel bakışınızdır.
Neyse sen onu bunu boş ver. Bir şey öğrenebildin mi? Var mıymış Oya'nın sevgilisi?
Anlatayım hemen.
Hı.
Ay Oya Hanım ne tatlı kadınmış gerçekten.
Öyledir.
Öyle çok konuşmuyor ama aurası falan acayip yüksek geldi bana. Tabii hayatında biri var, o çok belli. Yüzüne yansımış kadın, sanki ışıl ışıl parlıyordu cildi.
Tatlım benim. Sadede gel.
Şimdi belli ki Oya Hanım bir erkekle görüşüyor. O erkeğin de eve girip çıktığı sonucunu çıkardım ben. Neden diye soracak olursanız... Evde eşyasını unutmuş beyefendi.
Ay Pelin ya, inanılmaz parçalar buldum. Geçen yılki kıtlıktan sonra inanılmaz içime sindiler. Aa! Serhan'a hediye almayı unuttum.
Ay endişelenme hayatım, daha mağazadayız. Bakarız, bir şeyler var mı aklında bir şey?
Ay yok canım, gerek yok. Serhan süit adam. Kol düğmesi alacağım, biliyorsun pek düşkündür de. Geçen sene seninle Roma'dan aldığımız var ya, onun tekini kaybettim diye yıktı ortalığı. Neyse vardır burada, gel.
Buyurun Merve Hanım.
Tatlım. Şunu bana paketler misin?
Tabii hemen, çok zevklisiniz. Bunu da Serhan Bey gibi biri taşır zaten.
Serhan zevkli adamdır.
Hülya'cığım bakar mısın? Bana şu kol düğmesini acil paketler misin?
Çok güzel tercih. Kime?
Taylan'a tabii ki de.
Taylan Bey kol düğmesi kullanmaya mı başladı? İsterseniz ona spor bir şeyler verelim.
Hayatım, Taylan bunu çok da zarif ve güzel bir şekilde taşır, merak etme. Sen acil paketle lütfen.
Peki.
Siz bunun sahibini tanıyor musunuz? Siteden mi yoksa?
<laughs> Ay. Ay Esra'cığım sen ne kadar meraklı çıktın tatlım benim. Tanımıyoruz biz. Biz öyle Oya'ya tatlışlık olsun diye merak ettik. Hayatında biri var mı? Mutlu mu? Arkadaşımız ya, bilmiyoruz. Yani tanımıyoruz biz onu. Kim? Bilmiyoruz.
Aynen öyle canım. Yani biz arkadaşımız mutlu olsun istiyoruz, sevgilisi olsun diye. Ee, bak hava çok karardı. Senin oralar tenhadır. Hadi evine git sen.
Yalnız bunu bir daha gittiğinde yerine koy ki öyle hırsız gibi hoş olmaz, tamam?
Peki madem iyi akşamlar.
See you.
Bye.
Çıkayım mı demek için gelmiştim ama isterseniz sizinle kalabilirim.
Yok yok. Sen çık. Ben de çıkacağım zaten birazdan.
Serhan Bey, sorunu çözeceğiz, merak etmeyin. Bu buhrandan bir şekilde çıkacağız gerçekten.
Eyvallah Enver.
İyi akşamlar.
Berk, Berk künde pozisyonuna getirdi babasını ha. Ama babası da eski bir olimpiyat şampiyonu. Hemen arkasından döndü. Berk'i tuş pozisyonuna getirdi.
Taylan!
Heh.
Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor orada?
Ne yapacağız ya? Oğlumla güreş yapıyorum, görmüyor musun?
Kaç defa söyleyeceğim? Bu çocuk terleyince hasta oluyor ya. Bir kere de dinlesen dişimi kıracağım artık.
Gözlük mü takıyorsun sen? Çok tatlı olmuşsun.
Sen sarhoş musun? İnşallah böyle araba kullanmadın.
<laughs> Çok hatırlamıyorum ki.
Eyvah. Durum vahim o zaman. İstersen bir soda limon yapabilirim.
Olur.
When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven, 'cause I don't know How let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, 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 is that lost on you? Oh, oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you? Wishing I could see the machinations, understand the toil of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me are they lost on you? Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, oh, oh.